Vakıa suresinde Rabbimiz şu kimselerden bahsediyor. 8. ayet. Ahirette mutluluğa erenler var ya, ne mutlu kimselerdir. Kötülüğe batanları gelince de mutsuz kimseler. 10 ve 11. İman öne geçen iman ve amelde öne geçenler ise ahirette öne geçenlerdir. İşte onlar Allah'a yaklaştırılmış kimselerdir. Allah'a yaklaştıran kimseler kimlerdir? Allah'a yaklaştırılan kimseler iman edip salih ameller işleyenlerdir. Ve Allah'a yaklaştırılan insanlar mutlu insanlardır. Mutlu. Mutlu. Gönlünde mutluluk tohumu olan, gönlünde mutluluğu yeşerten insanlardır. İnsan nasıl mutlu olur? Hamd ederekten. Elindeki ve etrafındaki nimetlere hamd ederekten. Elindeki ve etrafındaki nimetlere hamd etmeyen, şikayet eden mutsuz insandır. Mutsuz insan Allah'a isyan halindedir. Farkında değildir. Cenab-ı Hak sana nefes vermiş, sağlık vermiş, ev vermiş, bark vermiş, evlat vermiş, eş vermiş. O evlada anne baba vermiş, barınacak bir yurt vermiş. Ya şükretmesini bil. Cenab-ı Hak sana eş vermiş, hamd et. Eşinin olduğu için hamd et ve eşini üzme, kırma, incitme. Kadın erkek. Allah sana bir emanet vermiş. Bu kadar milyar insanın içerisinde sana eş vermiş. Sen bu emanete hıyanet etme. Sen adamı üzme, sen kadını üzme. Allah'ın emaneti var sende. Cenab-ı Hak sana bir de çocuk vermiş. Ya bunun şükrünü, hamdini nasıl dile getireceksin? Evlat vermiş sana. Ya bunun mutluluğunu, bunun hazını yaşa. Sen bunu normalde Cenab-ı Hakk'ın bir nimeti olarak gör. Ve Allah'a her daim teşekkür et. Ya Rabbi bana bir eş verdin. Bu eşten bana evlat verdin. Benim başımı sokacak bir evim var. Çoluğumla çocuğumla akşam yemeği yiyebileceğim bir evim var. Benim barınabileceğim bir evim var. İster kira olsun, ister senin olsun. Kiraladığın yer de senin. Parasını veriyorsun. Bu büyük bir lütuf, büyük nimet. İşin var, aşın var, eşin var. Allah'a hamd et kardeşim ve bunun mutluluğunu yaşa. Şimdi gençler başta, kadınlar ikinci sırada, adamlar üçüncü sırada. Mutsuz insanlar. Önüne ne yığarsan yığ mutsuz. Hele yeni yetişen gençlik mutsuz.
Çünkü o sosyal medya onları komple çepeçevre çevrelemiş. Bildiğin mutsuz. İstediği kıyafeti alsa da mutsuz, almasa da mutsuz. Cebinde para olsa da mutsuz, olmasa da mutsuz. Allah'ı unutturdular gençlere. Gençler hamd etmiyorlar, şükretmiyorlar. Daha dasını istiyor. Ya bunun daha dasının sonu yok. Sen iyi, güzel bir pantolonun var, şükret, hamd et haline. Giyecek kıyafetin var, hamd et haline. Yok, bizde öyle bir şey yok. Bütün toplum olarak biz mutsuzuz. Toplum olarak mutsuzuz biz. Mutlu değil hiç kimse. Sebep, yani o kadar çok sebep var ki. Toplum olarak mutsuzuz. Herkes yolda kavga edecek yer arıyor. Herkesin yüzü asık. Yani adam eve giriyor, eşin yüzü asık, çocuğun yüzü asık. Evden çıkıyor, iş yerine gidiyor, çalışanın yüzü asık. Patronun yüzü asık, herkesin yüzü asık. Mutsuz. Hamd etmiyor çünkü. Hamd etmiyor. Mutsuz insanın kalbine Allah tecelli etmez. Haline hamd etmeyen kimsenin Allah kalbine tecelli etmez. Ya bir hamd et ya, bir şükret ya. Eşinden şikayetçi, çocuğundan şikayetçi, çocuk anne babadan şikayetçi, dededen şikayetçi, nineden şikayetçi herkes, dede nine kendi çocuklarından şikayetçi, torunlarından şikayetçi, şikayetçi Allah şikayetçi. Herkes hayatının her alanında şikayetçi. Dervişler de şikayetçi. Ya sen hamd edeceksin canım kardeşim ya. Hamd et, mutlu ol. Cenab-ı Hak sana bir dergah vermiş, Cenab-ı Hak sana bir zikir alakası vermiş, Cenab-ı Hak sana hayırlık bir helal kazanç vermiş, Cenab-ı Hak sana bir iş vermiş, Cenab-ı Hak sana bir eş vermiş, Cenab-ı Hak sana evlat vermiş. Ya hamd et. Yok, problem çıkarmak için üstad herkes. Böyle olunca Allah'a yaklaşmaz. Allah bizi muhafaza eylesin.